Arkadaşlar bu sabah e, saat yedi sularında Gebze ilçemizde yedi katlı bir bina çökme, binada çökme meydana geldi. Çökme sebebiyle ilgili çalışmalar devam etmekte. Henüz netleşmiş bir e, bilgi yok. E, içeride bir ailenin e, olduğu yakınları tarafından da teyit edildi. beş kişilik bir aile. E, tüm ekiplerimiz şu anda onlara ulaşmaya çalışıyorlar. İlimizdeki arama kurtarma ekipleri AFAD koordinesinde yine e, çevre ilden, illerden, İstanbul'dan, Ank- Sakarya'dan görevlendirilen ekipler de şu anda e, enkazda e, arama kurtarma çalışmalarına devam ediyorlar.
Efendim ilk belirlemelere göre tabii ki tespit edilmemiştir ama e, binanın çökme nedeni belirli midir? İlk
Yani söylediğim gibi şu an için onunla çalışma yapılıyor. Herhangi bir e, elimizde net bir bilgi yok onda. İlgili arkadaşlarımız onun sebebini bulmaya çalışıyorlar.
Efendim binada kaç kişi var?
Ses.
Binada şu anki elimizde teyit edilmiş olarak beş kişi, beş vatandaşımızın olduğunu düşünüyoruz.
Herhangi bir ses geldi mi efendim? Demin dinleme yapıldı burada.
Dinleme yapıyorlar arkadaşlarımız. Henüz ulaşmış, ulaşmış olan bir ses yok.
Efendim, çökmenin metro çalışmasıyla bir alakası var mı? Böyle bir
Ee, söylediğim gibi çökme sebebiyle ilgili olarak şu anda elimizde açıklayabileceğimiz net bir bilgi yok. Arkadaşlarımız çalışmalarına devam ediyorlar.
Efendim peki aile hangi katta oturuyor?
Ailenin ikinci katta oturduğunu değerlendiriyoruz.
Hocam buradan araya gireyim. Ben yandaki binanın sahibiyim. Kırmızı binanın.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun arkadaşlarım.
İki buçuk ay önce başvurumu yaptım.